Ee, organize sanayinin içerisinde yollar ve diğer e, eksikliklerle ilgili herhangi bir problem yok. Yoğun bir kar yükü oldu. Ondan dolayı çökme meydana geldi. Çok şükür bir can kaybı yok. Ee, diğer malzemelerin kurtarılması, yan depoya alınması ile ilgili çalışma devam ediyor. Allah beterinden saklasın. Ee, İnşallah yeni yağacak karlarla birlikte herhangi bir sıkıntı olmadan bu süreci ülke olarak atlatırız. Ee, Gaziantep'te yağan kar, kış boyunca yağan kar kadar. O açıdan da çok önemli. Benim hemşehrilerimden istirhamım, mecbur olmadıkça trafiğe çıkmamaları, trafiğe çıkacaklarsa da mutlaka arabalarının lastikleri başta olmak üzere diğer hazırlıklarını görerek çıkmaları. Yani şu iki üç gün dişimizi sıkmamız gerekiyor.
Şimdi organizedeyiz. Organize bizim can damarımız, şehrin kalbi, şehir, şehir için çok önemli. Değerli Cengiz Başkanım ve ekibi zaten çok büyük tecrübeyle hem olmadan önce hem olduktan sonra gerekli her türlü tedbiri aldılar. Şimdi de tabii geçmiş olsun, halı fabrikamızın çatısında, ambarın çatısında bir çökme oldu. Fakat çok şükür ki can kaybı yok. Bugün hem geçmiş olsun hem bize düşen bir şey varsa yerinde incelemeye geldik. Çok şükür, hamdolsun şu anda yönetilebilecek durumda.
Organize sanayi bölgemizde sadece iki saatin içerisinde aşırı bir yağış olması nedeniyle biraz ulaşımda sıkıntımız oldu. Onun dışında herhangi bir problemimiz olmadı. Sadece bin iki yüz tane fabrikamızın bir tanesinde burada bir ufak bir kaza oldu diye buna da geçmiş olsun diyoruz tekrar. Şu anda sanayicilerimizin herhangi bir sorunu yok, bir problemimiz yok. Ulaşımlar, tüm yollarımızı açık tutmaya çalışıyoruz. Sağ olsun burada Büyükşehir Belediye'miz, Sayın Valimiz destekleriyle işçilerimiz de rahat gidip geliyor. Burası bir afet gibi düşünsek herhangi bir sorunumuz yok.